Hepinize merhaba gençler. Bugün çok güzel videodan da tekrardan sizlerleyiz. YouTube Türkiye'nin en güzel oyun kanalı ama en az izlenen oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ormanda doksan dokuz gecede kulübede hayatta kalmaya çalışacağız. Geceleri asla ateşe girmeyeceğiz. Ateşin olduğu bölgeye girmeyeceğiz. Ve sizlerle birlikte geyikle dövüşe dövüşe hayatta kalacağız. Eğer ki siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız bakın suratıma bakın ne kadar sinirliyim. Hep like gelmediği için bunlar. Hepiniz gençler like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Hype'larınızı atmayı unutmuyorsunuz ki bu yüz ifadesini değiştireyim. Şöyle gülen bir ifadeye çevireyim. O sırada gençler hızlı bir şekilde oyunumuza başlayalım efendim. Evet gençler, oyunumuza başladık hızlı bir şekilde. Burada bir adet kömürcüğümüz olması gerekiyor ama sanırım gene koymamışlar. Anlamadım. Bu son iki videodur. Aha burada. Kamufle edeydiniz yani çok görünür olmuş bu. <laughs> Şansa bağlı oraya gitmeseydim muhtemelen iki saat bulamazdım ama neyse efendim. Hızlı bir şekilde gençler şuradan odunlarımızı kıralım. Ateşimizi hızlı bir şekilde büyütelim. Evet ağaççım bir çekilir misin? Evet, onu almam lazım benim kardeşim. Heh, teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde gençler ateşimizi büyüttük. Bir adet haritamızı yapacağız. Umarım yakınlarda bir yerde kulübe vardır. Kulübede hayatta kalacağız. Ve evet yakınlarda görünmüyor. Sanırım ateşe git gel biraz uzun sürecek. Umarım öyle olmaz. Hızlı bir şekilde haritamı da yaptım. Oyun bu arada İngilizce'de kalmış. Hemen bir Türkçe'ye çevireyim. Evet gençler, oyunumu Türkçe'ye çevirdim. Ben İngilizce oynamayı sevmiyorum kardeşim benim. Nobody İngilizce bilmiyorum. Evet, Baykuş Reis gelecek bu arada. Bizim Ram Reis gelmeyecek. Ve yakınlarda hala da kulübe görünmüyor. Umarım bilmem nereye kadar gitmek zorunda kalmayız efendim diyorum. Hızlı bir şekilde şu sandıklarımızı açalım. Hızlı bir şekilde lootlanmaya başlayalım. Bakalım içerisinden fenerciğimiz çıktı. Gayet güzel, gayet tatlı. Geceleri zaten kovalamacı oynayacağız bildiğiniz. Geceleri ateşe girmek yasak. Kesinlikle. Bizim kulübede hayata kalacağız. Aha burada bir tane var. Şu kulübeye girebiliriz. Ama hala bize uzak ya. Daha yakında bulabilirsek daha yakındaki bir kulübeye gidebiliriz. Şu kömürleri toparlayalım. Ateşimizi hemen büyütelim. Bakalım kulübeciğimizde ne varmış? Bu varmış. Direkt gençler şu şekilde şöyle hayatta kalacağız. <laughs> Artık bakalım bir kulübe seçeceğiz ev olarak kendimize. Gayet iyi bir şekilde kömür topladık bu arada. Tabii güzel bir çuval muval da çıkarırsam tadından yenmez efendim. Evet, bizimki kaydıraktan kayıp düşüyor. Kardeşim bu bende var. Teşekkür ediyorum. Lazer topumuzu da böyle koyalım. Tabii ki de oyunun en iyi karakteri olan Cyborg'u çektim. Lootlanmaya devam efendim. Aslında dört tane var. Gidip bunu boşaltıp böyle gelirsek sanki daha iyi olur. Haritamız en azından biraz daha büyür. Dur kardeşim sönme, geliyorum. Yetiştim gençler. Hızlı bir şekilde haritamızı büyüttüm. Şimdi şu taraflara doğru açıkçası gidebiliriz. Bakın ilk çocuğumuzu oradan kurtarabiliriz. Oyunun hızlı akması için. Kardeşim ne burada böyle hepiniz toplanmışsınız? Şöyle ortalarına bir atlayalım. Dikkatlerini çekelim tak diye şöyle tek ata ata hızlı bir şekilde hepsini öldürelim. Neden Cyborg'a en iyi dediğimi de bu şekilde anlamış olursunuz efendim. <laughs> Millet iki saat bunlarla uğraşırken biz tek ata ata geçiyoruz ortalıktan. Ama bir tane mızrak buldum. Şu an çok işime yaramaz. Sadece tavşan falan avlarken işime yarar. Çocuğumuzu aldık bu arada, eşek sıpasını. Bunları da alalım. Ateşe götürelim yemek yemek için. İlk gece tabii ki de dediğim şey geçerli değil gençler zaten. Şu an hiç kimse gelmeyecek. Şu an lootlanmamız ve ateşe git gel yapmamız lazım. Bosslar biliyorsunuz ki ikinci geceden sonra gelmeye başlıyor. Geyik Reis birazdan buraya gelir. Bu arada birçok kişi geçen videonun yorumlarına da yazmış. Bizim Geyik Reis hainlik, gundiklik yaptı diye. Biz ona o kadar yardım ettik.
Reis hala bizi kovalıyor diye. Bak bak tipine tükürdüğüme bak. Hain gundik, hemen unuttun yediklerimizi. Bak kaçıyor gidiyor. Laflarımızı kaldıramadı demek ki. Neyse efendim. Ben bunu daha önce denedim gençler ama lakin Baykuş Reis varken denemedim. Umarım Baykuş Reis bizi üzmez. Ram Reis varken denemiştim. Ram Reis de gayet güzel bir şekilde gene yapabiliyorsunuz bunu ama Baykuş Reis umarım bizi biraz üzmez. Şurada toplayabildiğimiz kömürleri toparlayalım. Bu arada ben hala daha çuval bulamadım ya. İki tane kömürcüğümüz var burada. Kardeşim birini alacağım, bir tanesini elle götüreceğim. El mecbur, şunu da al. Ya sen ne yapıyorsun burada? Gelmiş bize saldırıyor hain gundik. Hızlı bir şekilde şu kömürümüzü götürelim gençler. Evet gençler, ikinci gün oldu. Ben daha hala da bulamadığım için çuval muval vesaire bunları el mecbur gençler şununla şu reisleri avlaya avlaya bir şekilde bulmamız lazım. Tavşan ayakçı ile tüccar reisten alacağız. Aksi takdirde biraz uzun sürer. O kadar sandık açtım çıkaramadım. Şu anda da çıkacağını düşünmüyorum. Oğlum kaç tane kestim. Soykırım yaptım oğlum tavşanlara. Hala daha bulamadım ya. Gel kardeşim benim. Bakalım bak bu reiste de yok. Allah'ın belası. Kardeşim haydi sen de Allah razı olsun ya. Bir tane ayak için iki saattir arkalarından koşturuyorum. Kardeşim al şunu bana, çuvalımı ver be. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Hızlı bir şekilde şu kürkümüzü de verelim. Al kardeşim benim. Kardeş ben kürkü aldım ama nedense bırakamıyorum. Evet, umarım oyunda internetim gitmemiştir. Gitmemiş. Ama kürkümü geri bırakamıyorum. Kardeş benim bir kürk vardı be. Gençler benden bir sıkıntı var. Ben az önce kürkü almadım mı? Lan kürküm nerede? Kim çaldı? Lan biri dızladı. Lan eşek sıpasım sen mi çaldın? Kürküm nerede benim? Oğlum ben E F her şeye basıyorum şu an ortada yok. Nereye gitti lan kürk? Aa, katakulliye geldik. Dolandırıldık la. <laughs> Nereye gitmiş olabilir? Gençler sizce ne oldu? Yorumlara bir yazın. Ben ilk defa gördüm böyle bir şey. Katakulliye geldik ya. Dolandırıldık. Hop gençler, çok kısa bir video sizler için kestim. Gençler Discord adresimizi sizlere tanıtmak istiyorum. Discord'umuza gelip gençler gayet güzel bir şekilde seviyeler kasıp sohbetlerde takılıp burada ticaretlerinizi yapıp aynı şekilde arıcılık işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ve de gençler burada şöyle tıklayarak kendinize özel odalar oluşturup burada arkadaşlarınızla birlikte takılabilirsiniz. Hepinizi gençler Discord'umuza bekliyorum. Aşağıda başa sabitlediğim yorumda ve açıklamada olacak. Hepinizi beklerim gençler. Aynı şekilde ben de aşağıda seslerde sizlerle birlikte takılıyorum. Neyse efendim videoya geçelim. Neyse efendim ben şunları bir alayım. Ben cin min girdi galiba. Ben kaçıyorum. <laughs> Ben bu ateşe bir daha gelmem. <laughs> Ateşe cin girdi arkadaşlar. Şunları falan öldürelim. Aha bir tane daha kürk buldum. Kardeşim zahmet olacak, bu kürkümü de yeme. Yani biri çalmasın mümkünse. <laughs> Her dakika başı gidip kürk bulamam. Gel kardeşim benim. Ha, Allah razı olsun. Şuradan baltamı ver, ben gidiyorum kardeşim. Kendine iyi bak, dikkat et. Siz beni korkuttunuz. Oyunuma cin girdi. Şuradaki yere çıktım mı hiç hatırlamıyorum ama yine de bir deneyelim. Ben buraya çıktım diye hatırlıyorum ama şu köşedeki de olabilir. Aa çıkmamışız, gayet güzel. Hızlı bir şekilde açalım. Belki bandaj mendaj bir şeyler buluruz. Bandaj bir hali işimize yarar çünkü. Aha yakıt daha güzel, daha güzel. Şu reisi öldürelim, yolumuza bize saldırmasın. Hızlı bir şekilde şuraları bir lootlayalım. Sonra şu kültist reislere bir dalalım. Selamünaleyküm. Bakalım burada bir şey var mı?
Burası boş. Ya ne varsa kadınlarda var. Şuradaki yere girelim. Demirimiz ve sandığımız var. Hızlı bir şekilde açalım. Bakalım sandığımızdan bir adet bandaj çıktı. Gayet güzel, gayet tatlı. Şimdi şu kültistlere şöyle uzaktan uzaktan bir dalacağım da. Önce şu uzakçıyı öldürürsek daha iyi olur. En azından çok saldırmazlar bize. Geyik Reis de gelmezse çok sevinirim. Kardeşim daha ikinci geceden umarım üzmezsin bizi. O sırada lootlarımızı toparlayalım. Şu an burayı ise dalamam. Mermim dolmadı. Aha şimdi dalabilirim. Gel kardeşim benim. Hatta gel ben seninle mızrakla savaşayım ya. Bu arada yeteneksiz herif dibinde olmama rağmen bir tane vuramadı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hemen açalım sandığımızı. Bakalım bandaj bulduk. Gayet güzel, gayet tatlı. Panman bir hayli bir şey çıkardık efendim. Bence direkt biz yavaştan bir uzayalım. Şunları ateşimize götürelim, yakalım. Zaten doldu üstümüz. Yemek sıkıntısı çekmemek için bence yemek sorununu da biraz çözmeye çalışabiliriz. Veya sürekli avcılık da yapabiliriz. İkisinden biri bakalım. Ben bence en başta direkt şuraya atayım. Çünkü bu cesetler biraz büyük. Bize sıkıntı yaratır. Gayet güzel. Ateşimizin seviye atlamasına çok az kaldı bu arada. Bence lootlanalım. Hiç ağaç kesmeye gerek yok. Zaten gezmediğimiz bir hayli bölge var. Bu bölgeyi gezene kadar zaten ateşi büyütecek kadar yakıt buluruz. Derken buldum bile. <laughs> Bunu götürürsem muhtemelen büyüyecektir ama buraya kadar gelmişken tam bir lootlayalım. Aha bizim geliştirme yedi çıktı ortaya. Gayet güzel. Buradaki lootlar güzele benziyor bu arada. Hızlı bir şekilde şunları bir cukkalayalım. Hemen sandığımızı açalım. Haydi kardeşim güzel bir şey ver. Tabii ki de vermedi. Kardeşim ben cyborg'um ya. Ben ne yapacağım deri zırhı? Evet gençler şu tarafları bir lootlayalım. Hızlı bir şekilde basimize yavaştan bir kaçmak istiyorum. Çok fazla buralarda kaşınmaya gerek yok. Üzerler bizi. Aha mağarayı da gördüm. Mağaraya girsek mi diyeceğim de. Şu an hiç mağarayla uğraşabileceğimizi düşünmüyorum. Bizi mağara şu an çok kötü üzer. Yemeğimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Amacımız zaten kulübede hayatta kalmak. Bu geceden itibaren zaten kulübeye gideceğim. Kesinlikle bizim ateşe gitmeyeceğim. Ama şu anda gidip biraz yemek pişirip yemek yemem lazım sanırım. Yoksa açlıktan öleceğim muhtemelen. Şuraları da bir açalım. Evet bir şey çıkmadı. Kardeşim şu yemekleri de bir alabilir miyim? Açlıktan ölüyorum da. Kusuruma bakmayınız. Hemen gençler koştur koştur ateşimize gidelim. Hatta bir güneş kalkanı falan da yapalım. Saatleri görelim. Ona göre ateşe gidip ya da kulübeye gidelim. Kulübe olarak da sanırım şurayı seçtik. Oradaki kulübeye gideceğiz. Yakınlarda başka kulübe yok. Direkt gençler hepsini şöyle bırakıyorum içine. Gayet güzel ateşimiz büyüdü. Yemeklerimizi şöyle atalım. Açlıktan ölmemek için. Hepsini şöyle bir yedim. Oh afiyet olsun. Ve evet hiç odun getirmemişim ben. Hızlı bir şekilde odun kasmam lazım. Şu yeterli olacaktır. Güneş kalkanı vesaire yapmak için. Al kardeşim benim. Ver şunu. beş tane odun istiyormuş gençler. Hızlı bir şekilde biraz daha kasalım. Ben bir tane istiyor diye aklımda kalmış ama bir tanesi demirmiş. Odun değil maalesef. Şu şekilde. Hemen oluşturduk. Pusulamızı yaptık. Bunu yaptık. Yatağımızı yaptık. Hızlı bir şekilde hepsini yerleştireceğiz. Hızlı bir şekilde günleri atlamamız lazım. Kardeşim yatağı da şöyle koy. Gayet güzel. kırk dört saniyemiz daha var. O sırada biraz yemek yapabilir miyiz diyeceğim de. Heh, bizim tavşan reis ölmüyordu o sırada. Şunlar kalsın. Ben geri gelirim buraya. Hızlı bir şekilde şu tavşan reisi de bir öldüreceğim. Şunun da etini alalım. Götürelim.
Şunları pişirelim. Çünkü gece boyu gelmeyeceğiz. Açlıktan ölebiliriz. Sadece kültistlerin saldıracağı zamanlar gelebiliriz. Hatta kültistlerin saldıracağı zamanlar da bence gelmeyelim. Sabahına geliriz. Gençler toplayacağımı topladım. Ben kulübüme doğru gidiyorum kardeşim benim. Benim evim, yerim, yurdum burası bundan sonra. Direkt şu şekilde atla takılacağım. Elimde de almışım silahımı kardeşim. Bundan sonra ben buradayım. Gelmeyin. Gelenin var ya canını okurum. Hayırdır lan, burası evim. Keşke pencerem de açık olsaydı. Niye kapalı lan bu? Ben içerideyim. Umarım Geyik Reis gelip burada bizim içimizden geçmez. Şöyle biraz dışarıya da bakalım. Henüz daha dışarıda bir şey... Çok korktum, çok korktum, çok korktum. <laughs> Ne yapıyorsun lan Allah'ın cezası? Reis nasılsın? Şöyle değersem Allahu Ekber. Tamam, çok yakında gitmemek lazım. Vuruyor reis. Şöyle bir tane vurayım. Yok, reis kesinlikle hasar yemiyor. Bayağı bir denedim ama hasar yemiyor. Ama ben ona has nasıl hasar atacağımı biliyorum tabii ki de. Bak vallahi ışıkla döverim seni. Bak defol git buradan. Bak kardeşim defol git buradan, beni çıldırtma. Kardeşim bak bu kulübeyi sana mezar ederim. Kalk git buradan. Oğlum bak git. Allah'ın belası, o kadar iyileştirdik seni. Bu bandajları sana kim sardı? Defol git. Kaç kere seni iyileştirdim ben. Evet gençler, bunlar bela oldu. Dışarıda da uzaylılar var ve bir hayli sıkıntı. Hem uzaylılarla savaşacağız hem geyikle savaşacağız. Her şeyle savaşacağız. Evet, bir tanesi şuraya düştü. Sabah olur olmaz gideriz. Oğlum bak ışığım da az kaldı. Defol git bak şuradan. Bak benim çıkıp gitmem lazım. Ben şöyle hop aradan kaçtım gittim. <laughs> Kendine iyi bak, dikkat et reis. Aradan katakulli yaptım, kaçtım gittim ve sabah oldu. Daha gelemez zaten reis. Bakalım uzaylı şeyi buraya düştü ama nereye düştü tam olarak onu görmedim. Ama buradaymış. Şu uzaylıları gençler bir dövelim. Kardeşim merhaba. Bende daha iyi bir teknoloji var biliyor musunuz ya? Ben cyborg'um. I am cyborg. <laughs> Tamamdır, bu reisleri iki seksen yere yatırdık. Şunları ateşe atarız. Aha yemek. Afiyet olsun. Aha kılıç. Gayet güzel. Direkt lazer kılıcımız bundan sonra var. Şunun tipine bakın. Allah'ım çok güzel. Lan bir şey yok mu şunun üstünde deneyeyim. Ulan iki saattir yanımda hiçbir şey eksik olmadı. Her şey saldırıyordu. Şu an niye yok? Neyse ben bunu denerim. Sıkıntı yok. Şunu bir açalım. Evet, olta. Kardeşim ben balıkçı mıyım ya? Ne yapacağım oltayı? Ben gidiyorum ya. Aha gel lan buraya. Tak diye bir tane vurdum. Tak diye bir tane daha vurdum. Vuramadan aşağı yatırdım. Aha burası kapanmış bu arada. Mağaraya girebiliyor muyuz? Yok. Bunları açmanın acaba bir yolu var mı? Oyuna acaba şu roket atar füze falan gelir mi ya? Çok merak ediyorum. Öyle bir şey gelirse var ya çok zevkli olur. Neyse gençler şunları bir toparlayalım. Hızlı bir şekilde şunu da bir açalım. Evet kardeşim bundan da çıktı. Ben balıkçı değilim. Sal beni. Aha hastane. Hızlı bir şekilde gençler şuradan hastaneye falan açıkçası bir gidelim. Bakalım. Tabii o sırada lootlarımızı da yapalım. Çok güzel mermi bulduk. Şuradan da şurayı alalım. Bak kulübe. Benim evim yerim yurdum. <laughs> Gayet güzel. Buradan da mermimizi çıkardık. Al şunu ağzına. Al şunu da ağzına. Teşekkür ediyorum. Var mı daha burada? Varmış. Kardeşim sen de yat aşağı. Kardeşim siz bir bitmiyor musunuz yani? üç tane kurt ayıp değil mi? üç tanesi gerçekten ayıp değil mi? Niye bu kadar çok kişisiniz siz? Kardeşim bir yatar mısın aşağıya? Teşekkür ediyorum. Sen de bir yatar mısın? Sana da teşekkür ediyorum. Çiğ Et yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yoksa ölecektik. Buldum tamam. iki saat şu kürkü aradım da. Bizim reis gelir sonra ticaret yaparız. Bu arada neredeyse doldu üstümüz. Yapacak bir şey yok. Şunları alalım. Pasta yiyelim. Pasta çok güzel oldu bu arada. Ve o sırada gidip şu altın olan sandığı da bir açmak istiyorum. O sırada pastamı da yiyeyim. Ekmek yoksa pasta yiyin demişler. Yapacak bir şey yok. Kardeşim ben buradayım. Bana bulaşma. Şunu açayım. Kaçacağım. Bu arada tekrardan gece oldu ve saldırıya gelecekler ve tabii ki de biz gitmeyeceğimiz için evimize. Bu da ayrı bir sıkıntı. Ben direkt kulübeme doğru yavaştan bir gideyim. Kardeşim ben kaçıyorum kulübeme. Bana bulaşmayın. Evet gece oldu. Birazdan Geyik Reis zıplar ve daha kötüsü, en kötüsü benim ışığım yok. Kardeşim ben kulübeme gidiyorum. Ateşe gitmem yasak geceleri ve Allah'ın belası geliyor. Ve tabii ki de en kötüsü benim ışığım yok şu anda. Benim kulübeyi bulmam lazım. Aha buldum. Gelme lan it. Ben gidiyorum. Tamam, bu bizim evin oraya gitti. Kültistler muhtemelen şu an orada evin içinden geçiyordur. Ateşimiz sönmez umarım diye dua ediyorum. Ve burada saklanıyorum. Reis gelen giden var mı? Yokmuş. Ben direkt elim Allahu Ekber. Allah'ın belası geldi saldırdı. Ben burada duruyorum kardeşim benim. Evet gençler, sabah olmasına çok fazla kalmadı. Direkt evin içine girmeden şöyle etrafından yavaştan bir öldürebilirim aslında. Şu reislere yavaştan şöyle bir sıkalım. Gelin kardeşim benim buraya. Siz ne yapıyorsunuz lan orada? Lan şunu da nasıl ıskalarsın, Allah kahretmesin. Kör melahat mısın nesin be kardeşim? Heh, bak bu da kaçıyor gidiyor. Zıplaya zıplaya <laughs> kaçtı gitti. Şunları götürüp yakalım. Zaten daha bu saatten sonra Geyik Reis oraya gelmez. Hızlı bir şekilde şunları yakalım. Vakit nakittir. Hızlı bir şekilde gençler şunları içine atacağım. Şu yemeklerimizi biraz yiyelim. Ve benim bir hayli odun toplamam gerekecek. Şunları gençler bir atalım. Şu reisi içine atalım ve evet yağmur da başladı, en kötüsü. Hızlı bir şekilde şunu şu reise verdim. Dev çuvalımı ver kardeşim benim. Çuval işime yarar benim. Hızlı bir şekilde gençler odunları bayağı bir toparlamam lazım. Ben tencere yapmak istiyorum çünkü. Yemek sıkıntısı çok çekeceğiz çünkü dışarıda. Evet gençler yirmi dört tane toparladım ağaç. Hızlı bir şekilde şunları götürelim. Hemen makinacığımıza şöyle bir atalım. Bakalım ne kadar toplamışız. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde şu reisi bir büyütmem lazım. Saksı yapmak için beş tane daha odun istiyor. Hızlı bir şekilde onu da kasalım. Saksı diyorum bu arada, tencere yapmak için. Evet yeterince toparladık. Gayet güzel, gayet tatlı. Hızlı bir şekilde şu reisin içine atalım. Reis gel buraya, ver bana tenceremi. Nobody tenceremi istiyorum. Şunu bırakalım. Hızlı bir şekilde şöyle turşu yapalım diyeceğim ama evet yemek kalmamış. Kardeşim ben de bunu ıskaladıysam var ya Allah da beni. Neyse şunu <laughs> şöyle koyacağım. Şunu şöyle koyacağım. Şu reisi hatta şöyle kaldırabilirim. Şurada bandajlarım varken bence buna gerek yok. Bunu da şöyle kaldırabilirim. Çok kalabalık yapıyorlar. Gözümü çok acıtıyorlar. Şunları gençler hızlı bir şekilde içine atalım. Turşu yapalım geceye kadar. Biraz yemek stoğu yapacağım. Direkt gençler şu elimdeki lazer kılıcı ile dalacağım bu reislere. Gelin kardeşim benim. İçinizden geçeceğim sizin. Şöyle bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Gayet güzel, gayet tatlı. Gelin kardeşim. Evet gece otuz saniye sonra yaklaşıyor. Ben hızlı bir şekilde şu iki reisi de öldüreceğim. Gel kardeşim benim buraya. Hey maşallah dokuz tane, bundan üç tane turşu çıkar. Tamam dört tane turşu da bize yeter bir hayli bir süre. Evet ateşimiz de bir hayli küçülmeye gitmiş. Şirket olarak küçülmüş kendisi. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle alalım. Gayet güzel. Evet gece oldu. Yapacak bir şey yok. Şunu da şöyle yanına bırakacağım şunun. Ben gidiyorum yerime yurduma. İki turşumdan bir tanesini yedim. Birazdan Geyik Reis zaten çıkar bir taraflardan derken bakalım. Evet daha kötü Baykuş Reis <laughs> geliyor.
Ben kaçıyorum. Ben yuvama kaçıyorum kardeşim benim. Benim yuvam burası. Bak burada da bir hayli biriktirmişiz ha. Şunları da bir ara götürelim. Bayku uyandık. Kardeşim benim, fark ettim şu anda ben bunu. Bakalım etraflarda mı? Sanırım buralarda yok. Bence kapıya çok yaklaşmayalım. Burası gayet güzel. Şöyle tam önüme falan konarsa derken arkama kondu reis. Saldırması nasıl olacak çok merak ediyorum. O yüzden kıpırdayacağım. Saldırmasını istiyorum. Acaba Allahu Ekber. Şu an bu geleni o zannettim var ya, çok korktum. Oğlum arkadan saldırmaya çalışıyor. Lan senin nasıl bir tipin var? Allah'ın belası, gece görsem ölürüm lan. Palyaçodan korkan tipler acaba bunu görünce ne yapıyordur? Palyaço desen değil, bir şey desen değil. Aç köpek gibi de saldırmaya çalışıyor. Kurt adam lan bu. Allahu Ekber. Kardeşim benim bir ardımı rahat bırakır mısınız? Gelen giden şu ardımdan saldırıyor bana. Lan dışarı çıktım, içeri gir. Heh. Gelen giden ardımdan saldırıyor bana. Olmaz ki böyle. Şunları da toparlayalım bu arada. Götürüp pişiririz, yeriz. Ver kardeşim benim. Beleş yemek. Valla burada mı lan? Lan git. Oğlum bak git. <laughs> Oğlum bak git. Allah'ın belası, defol git. Yok gitmiyor. Kesinlikle gitmiyor. Neyse iki saniye kaldı. Ben kaçıyorum kardeşim. Sen güneşle. Mutluluklar sana. Şunları da alalım. Atarız makinamıza. Bir tane çocuğumuz da orada duruyor. Bu arada gençler isterseniz doksan dokuz günde hayatta kalabilirim. Şu anda vakit dar veya o kadar kalayım mı bilemedim. Gerek var mı diye bilmiyorum. İstiyorsanız kalabilirim. Yorumlarda yazmayı ve tabii ki de like atarak bunu belirtmeyi unutmayın ki zaten buraya kadar izleyip like atmayan bir hain gundik varsa var ya öyle şamarı koyarım ense köküne. Buraya kadar sen gel izle, sonra like atma. Şuradan gençler bir tane de yıldırım çubuğu üretelim. Yağmur falan yağarsa içimizden geçebilir. Evet gençler bir hayli yemek yaptım. Toplam sekiz tane etti ama ben bir taneyi yedim tabii ki de acıktığım için. Şu sonuncuyu da alalım, çıkalım, biraz lootlanalım. Gece zaten hiç gelmeyeceğiz buraya, hiç gerek yok. Ver kardeşim benim, daha benim şu anda ateşte hiçbir işim yok. Şuraya doğru gidemem. Orası tehlikeli bölge. Şuralara doğru gidebiliriz. Gidip oraları biraz lootlayalım. Sonra geri gelip kulübemize saklanalım. Kulübede bize saldıramadıkları için çok şanslıyız. Sadece kurt vesaire bize saldırıyor. Kurtlar çıkıp gelebiliyor içeriye. Onun önüne aslında bir engel koyabiliriz ama ne yapabiliriz hiç bilmiyorum. Durun durun. Onu bir şekilde bir ara bir halledeceğiz. Şunları bir toparlayalım. Şuradaki kurtçuk reisi öldürdük. Hızlı bir şekilde sandığımızı açalım. Bakalım, evet deri gövde kardeşim benim, deri gövdeyle falan işim yok. Şunları bir alabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Şunları toparladık. Gece oluyormuş bu arada, ben kulübeme kaçıyorum. Benim kulübe şuradaydı. Bu gece de gidelim şu kulübemize bir hayatta kalalım. Bakalım neler yaşayacağız. Şuradan yemeğimi direkt yiyeceğim. Zaten çok da tok olduğumu söylenemez. Bir bakalım dışarıda bir geyik meyik bir şey gelecek mi? Gelirse kaçalım içeriye. Şu anda gelen giden bir şey yok. Kurt gelir muhtemelen. Kurtlar gençler geceleri yanınıza spawn oluyor. Direkt spawn olup saldırabiliyor. Ama baykuş reisi görmedim ben. Allahu Ekber, bak gene spawn oldu bir tane, Allah'ın belası. Direkt şamarı yedi. Şunu etlerini toparlayalım, pişiririz. Evet sanırım bu gece baykuş reisi ya da geyik reis gelmeyecek bize. Başka önemli işleri var reislerin. <laughs> Direkt aslında şunun üstünde de kalabiliriz ha. Bunun üstüne saldırabiliyorlar mı ya geyik meyik? Çok merak ettim şu an var ya. Bir deneyeceğim ya. Reis saldırabiliyor musun? Aa, kurt da saldıramıyor buraya.
Yok, gelebiliyormuş kurt. Oğlum sürekli gelebiliyor mu yoksa ağaçtan mı tırmandı o? İçeri mi girdi lan o kurt? Vallahi içeri girdi. Aa gençler ben direkt böyle sınırsız A F K kalırım. Vallahi toplarım yemeğimi, gelip burada sınırsız A F K kalırım. Tabii baykuş yanıma konmazsa. <laughs> Ve ağacın yanında olmayan böyle üstüne tırmanamayacakları bir yer bulabilirsem sınırsız A F K kalabilirim. Ben kapıdan çıktım sanırım buraya. Nereden çıktığımı da unuttum ama ben ağaçtan çıkmadım, ona eminim. Yanında ağaç olmasa bile tırmanabiliriz biz bunun üstüne. Ya da bir kişi daha gelirim getiririm, onun üstüne zıplayarak falan çıkarım. O iş kolay ya. Bak bu reis gitti, kurt da gitti. Şuradan aynen gidilebiliyor da ben kapıdan mı çıktım? Aynen biz kapıdan çıkabiliyoruz. Hiç gerek yok ona. Kurtlar vesaire de oradan çıkabilir ama şurada durursak genelde buralara gelirler. Hiçbir şekilde oraya çıkamazlar. Vallahi gençler bu da sınırsız bir A F K taktiği olabilir. Bak bunu çekebiliriz, yapabiliriz. Neyse gençler biz ateşimize bir gidelim. Gene yağmur yağıyor, gene yağmur yağıyor. Şunları şöyle bir içine atalım. Biraz daha loot yaparsak aslında ateşi büyütebiliriz ama hiç gerek yok. Hatta gençler bu videomuzu artık burada bitirelim. Bu videomuz bu kadar olsun. on yedi gün yani neredeyse yirmi gün falan hayatta kaldık. İstersek daha fazla da kalabiliriz. Yani dediğim gibi isterseniz doksan dokuz gün boyunca yani oyunu bitirene kadar da sadece kulübede yaşayabilirim. Bu sizin like'larınıza ve isteklerinize bağlı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Özellikle buraya kadar izlediyseniz Discord'umuza vesaire de sizleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Çok ama çok ama çok seviliyorsunuz. Bye bye.